Biraz daha gel.
Evet. Bolluk bereket getirsin.
Biraz daha. Gel abi gel.
1-7 Haziran Türkiye Çevre Haftası kapsamında düzenlenen bugünkü programa hepiniz hoş geldiniz.
Tüm dünyada öncelikle 1972'den bu yana kutlanan 5 Haziran Dünya Çevre Günü olarak kabul edilmiş ve tüm dünyada bu kutlanıyor. Tabii Türkiye'de de öncelikle Mayıs ayı itibariyle 1-7 Haziran'da Türkiye Çevre Günü olarak kutlanıp Türkiye'nin 81 vilayetinde böyle etkinliklerle aslında bu farkındalığı, çevre bilincini insanlara aşılama, çevreyi koruma, doğayı koruma, doğa bilincini insanlara yükleme adına bu programlar inşallah her yıl düzenlenecek. Tabii şunu ifade edeyim ki biz Karaköprü Belediyesi olarak her yıl bu programı düzenli olarak gerçekleştiriyoruz. Ama özellikle bu yılın en güzel tarafı Valiliğimizin, Büyükşehir Belediye'mizin, Çevre Şehircilik İl Müdürlüğümüzün, birçok STK'nın, birçok derneğin hep birlikte bir araya gelip kutladığı bu çevre günü öncelikle Şanlıurfa'mız için de Türkiye'mizde, dünyamız için çok önemli. Biz yerel yönetimler olarak daha güzel bir çevre için durmadan, yorulmadan çalışıyoruz, çalışmaya devam ediyoruz. Niçin? İnsanların daha güzel ortamlarda yaşaması için bulunduğu çevrede daha huzurlu bir şekilde bir yeşil alanda yaptığımız parklarla onların huzurlu güzel bir ortamda olmaları için mücadele ediyoruz. Bu bilinci gençlerden başlayarak, çocuklardan başlayarak yüklenmemiz çok çok önemli. Tabii şunu da söyleyeyim. Şanlıurfa Türkiye'nin en genç nüfusuna sahip olan ili. Yaş ortalaması 20. Eğer biz bu çevre bilincini Şanlıurfa'yı pilot il olarak kabul eder, bunu buradan başlatırsak ben inanıyorum ki bu çevre bilinci Şanlıurfa'dan Türkiye'nin her bir yerine çocuklarımızla, gençlerimizle yayılacak. Böylelikle çevrenin ne kadar önemli olduğunu çevre bilinciyle birlikte insanlara, gençlere aşılamış oluruz.
Aslında bizim yaşam kültürümüz, yaşam felsefemiz, doğa sevgimiz, doğal olarak yaptığımız iş artık kurumlarımızın ismi oldu. Demek ki artık bunu yasalarla, artık bunu kurallarla koruma noktasına gelmişiz ki aslında bu vahim olduğunu söyleyebiliriz. Güzel bir söz vardır ormanlarla ilgili. Ormanları bekçi değil sevgi korur.
Aslında biz bu yaşam çevreyi koruma, kollama konusunda inancımızın gereği, örfümüzün gereği içselleştirmemiz lazım. Yani Başkan Bey söyledi. Bir zahmet spor da yapmış oluruz. Bıraktığımız atıkları, artıkları o uygun yerlere atmamız lazım. Şimdi de bu atıkları, artıkları nasıl doğaya kazandırırız diye bir gayret var. Hassasiyetli olmamız lazım. Yani aslında bu tür etkinliklerin özünde bu tür mesajları, kıymetli mesajları bir eğitim formatına dönüştürerek çocuklarımızın bir yaşam felsefesi, bizlerimiz için de bir davranış kalıbı olması gerekmektedir. Emeği geçene teşekkür ediyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Sağ olun, var olun.
İşte geldiğimiz nokta nedir? Bakın kutuplarda ülkeler büyüğündeki karlar eriyor şu anda, dünya sıcaklığa doğru gidiyor. Dünya gıda krizi yaşamaya başladı. Mevsimler yer değiştirmeye başladı. Yağmurlar yağmamaya başladı. Artık iklimin değiştiğini görüyoruz. İklimin değişikliği resmi makamların isimlerine geçti, dünyanın gündemine girdi. İşte geldiğimiz nokta bu. Bu nedenle efendim bugüne dikkati çekmek bakımından önemli bir gün. Fakat geldiğimiz nokta çok düşündürücü ve anlamlı. Hepimiz düşüneceğiz ve efendim yere ben bir poşet atacağım. Bir bardak su içeceğim, bardağı yere atacağım. Ya yorulalım biraz, ne olacak ki? İki adım öteye gidelim, onu bir geri dönüşüm kutusuna atalım. Çoğu zaman yürüyoruz işte.
Ülkemizde 1 ile 7 Haziran tarihleri arasında bir hafta boyunca doğal çevrenin korunması, iklim değişikliğiyle mücadele, sürdürülebilir yeşil kalkınma ilkeleri çerçevesinde kamuoyuyla beraber tüm kamu kurum ve kuruluşların ortak katılımıyla millet bahçelerinde, parklarda, yeşil alanlarda, meydanlarda kutlanmaktadır. Daha temiz, daha yeşil yaşam vurgusuyla sıfır atık temasıyla kutlanmaya karar verilmiştir. Son 200 yılda doğa ve insan arasındaki denge ne yazık ki bozulmuştur. Doğal kaynakların hor kullanılması, ekolojik dengenin bozulmasına, çevre kirliliğine, küresel ısınmaya, su kaynaklarının azalması ve kuraklığa, tarımsal ve biyolojik çeşitliliğin bozulmasına ve iklim değişikliği gibi çok önemli sorunlara sebep olmuştur.
Hoca başkanı mı yapsaydık? Neyse.
Yani aslında şey oldu. Hemen sormuş olayım. Çevre bilinci ne anlamı?
Başkanım şöyle diyelim.